Merhaba dostlarım, ikinci kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Cartoon Cat dünyamıza tekrar gidiyoruz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve ben Minecraft'ımızı sizin için açarken şu anda hatta Minecraft açıyorum dostlarım. Siz de aşağıdan sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi daha fazla tutmadan Minecraft'a girelim. Bakalım Cartoon Cat dünyasında en son neler olduğunu bahsedeceğim size. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, dünyamıza geldik. Ulan ben kulaklığı takmayı unuttum. Tamam, kulaklığı taktık. Yanlışlıkla şarkıyı açık bırakmışım. Tamam, şarkımızı <laughs> kapattığımıza göre şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda bu bizim bu mağaradaki şey alanındayız arkadaşlar. Buradaki Allah yandım. Kamp alanındayız. Şimdi bakalım, bir önceki videomuzda Cartoon Cat'in böyle cesedini falan bulmuştuk arkadaşlar ve köylülerinin Cartoon Cat'i canlandırma iksirini buldurmuştu bana mezarında ve ondan sonra da böyle bir yere, şurada karşıda bir yere saklamıştım arkadaşlar. Etrafı tamamen katman kayalara çevrili olan bir yerde. Şimdi bakalım neler olmuş. Olamaz, olamaz, olamaz. Acele etmeliyiz. Krallıklara haber yolladık. Hemen gidip Yağmacı Kulesi'ni kontrol etmelisin. Ne oluyor lan, bir dakika. Yağmacı Kalesi'ni kontrol etmelisin. Eğer boşsa bizim de gitmemiz gerekir. Yağmacılar bile kaçtıysa biz burada duramayız. Kimden kaçıyoruz oğlum, ne oluyor? Cartoon Cat geldiğinde dünyanın en güçlü ordusunu çağırıyor demektir. Elimizdeki bütün gücü oraya yollayıp kaçacağız. Nereye kaçıyoruz abi? Senin de onları oyalaman gerekiyor. Ancak sakın ölme. Bir süre sonra sen de uzak. Oğlum bir dakika, kim gelmiş? Kimden kaçıyoruz? Ne oluyor lan? Bir dakika, burada Block of Iron'lar falan filan. Bir dakika, şunları bir al bakayım. Bir dakika, ne oluyor oğlum, bir dakika, ben şu an gerçekten kafam karıştı arkadaşlar. Bunlar ne? Bunları da alayım. Chest mest. Allah Allah. Arkadaşlar bir şeyler oluyor ama anlamadım. Gerçekten bir şeyler oluyor ama anlamadım. Şimdi bir dakika. Yağmacı Kalesi'ne gitmem gerekiyor. Eğer Yağmacı Kalesi boş ise, yani orada yağmacı yok ise bizim de... Ulan ben gözlüklerle hiçbir şey göremiyorum. Şunları bir çıkarsam mı? Heh. Tamam. Yağmacı Kalesi eğer boş ise arkadaşlar bizim de kaçmamız gerekiyormuş. Ama Cartoon Cat demek oluyor ki geri dönüyor. Bir dakika şimdi. Ha, bir dakika dur. Benim jeton şimdi düştü. Eğer Yağmacı Kalesi'nde kimse yoksa demek oluyor ki Cartoon Cat geri dönüyor. Ve Cartoon Cat geri dönüyorsa demek oluyor ki çok güçlü geri dönüyor. Ve o yüzden kaçmamız gerekiyor. Anladım, tamam. Planı anladım arkadaşlar. Planı anladım. Şimdi inşallah yağmacı vardır burada ama pek de yağmacı var gibi gözükmüyor. Evet, selamun aleyküm. Hiç yağmacı var mı etrafta? Bunu etrafa ışık saçsın diye koydum da. Etrafta hiç yağmacı yok. O zaman ben bu Cartoon Cat'in kalesini bir patlatayım arkadaşlar. Burayı bir havaya uçuralım. Zaten burayı sık sık... Bir dakika, TNT ateşlendi. TNT'ler ateşleniyor. Yemin ediyorum zor kaçtım. Ölüyordum. Aç karnım. Ulan yemek de yok. Yemek lazım bana. Yemek bulmam lazım arkadaşlar. Yemek bulayım da. Yemek lazım. 3 kalbim var. Vallahi öleceğim. Neyse şurayı patlatayım arkadaşlar da. Bari yağmacılar geldiğinde burayı, yani yağmacılar gelirse burayı boş görsün veya Cartoon Cat gelirse burayı boş görsün. Şöyle bana zaten TNT verdiklerine göre burayı patlatmamı istiyorlardı. Tamam, şuraya bir Zınk. Havayı uçuralım sonra gidelim. Tamam. Şöyle kar toplarını da atayım. Whee! Tamam. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aa, bir dakika. Şimdi Cartoon Cat geri dönüyorsa Cartoon Cat canlandırma iksirini almış olması gerekiyor. Bir dakika, o zaman rahatız ya. Heyecan yapmaya gerek yok. Cartoon Cat canlandırma iksirini geri alamaz. Çünkü bir önceki videoda ben onu çok iyi bir yere saklamıştım arkadaşlar. Bir önceki videomu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz de mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra da kanalıma gidin. Bir önceki Cartoon Cat videomu izleyin. Orada nereye sakladığımı görürsünüz arkadaşlar. Ben etrafı katman kayalarıyla kaplı olan bir yere kapladım. O yüzden oraya giremezler zaten. Yani koyduğum sandığın etrafı tamamen katman kayalarıyla kaplıydı ve önü de ya, girişinin hemen katman, yani her tarafı katman kayalarıyla kaplı bir kutunun içerisindeydi. Oradan ona hiçbir şekilde ulaşamaz arkadaşlar. Yani ulaşmanın belli bir şeyi yok. O yüzden rahatım ya. Tamam, şimdi neredeydi bu yalnız? Ah, şurada. Aa, ne olmuş lan buraya? Kapısı mapısı kırılmış buraya. Buraya girmeye çalışmışlar herhalde arkadaşlar ama dediğim gibi her yer katman kayası olduğu için buraya giremezler de katman kayaları kırılmış. Lan nasıl olur? Ah, Golden Apple'lar. Tamam, şundan bir tane yiyeyim bir dakika. Lan katman kayaları nasıl kırdılar? Ve Cartoon Cat canlandırma şeyi de gitmiş arkadaşlar. Demek oluyor ki başarmış, almışlar. Bir dakika, kitapta ne yazıyor peki? Şu kitabı aç bakayım. Evet, ben koruyucuyum. Bir anda geldiler. Çok güçlülerdi. Katman kayasını yok edecek bir makineleri vardı. Bana işkence ettiler. Vermemeye çalıştım ama Cartoon Cat çağırma iksirini ele geçirdiler. Ancak üstlerine bir büyü yaptım. Pusulayla onları takip edebilirsin. Acele et, iksiri onlardan almalısın. Ya oğlum, nasıl katman kayasını kırıyorlar oğlum? Minecraft'ta katman kayası nasıl kırılabilir arkadaşlar? Bana yardım edin. Bu makine nasıl bir şey? Yorumlara yaz. Siz nereden geldiniz lan? Bana balta ver bakayım. Baltayla döverim sizi. Allah. Yağmacılar buralarda. Demek ki buraya kadar kaçabilmişler. Şimdi bir dakika, benim geri gidip iksiri geri almam gerekiyor. Tamam, bir dakika. Şimdi pusula buraya doğru gösteriyor. Pusula ile birlikte iksiri geri almam lazım. Gidiyorum. Arkadaşlar iksiri nasıl al... Bu ne lan öyle? İksiri nasıl aldılar hiçbir fikrim yok ama yani katman kayasını parçalayabiliyorlarsa, katman kayasını aşabiliyorlarsa benim de ağzım burnumu dağıtırlar diye düşünüyorum da bu ne lan? Ne yapıyorlar oğlum buraya? Oğlum Cartoon Cat'i canlandırmak için bir şeyler yapıyorlar buraya arkadaşlar ama aa, burada fight var. Golemler. Aa, bir dakika. Benim şeyler bu yüzden. Elimde... Aa dur, benim setim yok. Oğlum ölürüm ben. Ölürüm ben. Vallahi ölürüm. Dur, dikkatli oynamam gerekiyor. Zınk.
Oğlum setim metim hiçbir şeyim yok ya. Ben bunları nasıl savunacağım bunları? Tamam, benim o zaman golem çıkartmam lazım. Benim biliyorsunuz az önce böyle demir bloklarım aynen. Tamam. Durun lan. Aa! Golemler yardım edin. Golemler. Hop. Şimdi benim burada golem çıkartmam lazım. Hop hop. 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 Zınk. Lan niye çıkmadı golem? Bir dakika, golem böyle değil miydi? Tam bir tık daha yukarı. Zınk zınk zınk. Zınk. Zınk zınk. Hadi. Hayır hayır hayır. Lan ölüyorum. Oğlum bir dakika, ben bunları nasıl koruyacağım? Ben bunları nasıl oyalayacağım burada? Arkadaşlar bir saniye, ben bunları burada oyalayamam. Hop. Abi bir dakika, ben golem yapmayı bilmiyorum bu arada. Ben gerçekten golem yapmayı bilmiyorum ya da altı kardiyo olmuyor. Tamam. Şunları bir kır kır kır. Hop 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 hop. Tamam. Hop hop hop. Aynen altı kardiyo olmuyormuş arkadaşlar. Altlarına iron blok koymam lazım. Tamam. Şunu kır. Zınk. Hop hop. Lan. Ha oldu oldu. Böyle de olur. Böyle de olur. Böyle de olur. Hop. Tamam şimdi şuraya koy. Buraya değil, buraya değil. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Tamam. Şimdi. Aa, Cartoon Cat geri gelmiş. Cartoon Cat geri gelmiş orada. Bir dakika, benim bunları oyalamam lazım. Buraya portal mı açıyorlar? Ne yapıyorlar buraya ya? Allah Allah oğlum. Cartoon Cat de buralarda. Tamam yukarı bir çıkayım bakayım. Şu portalları kırmayı deneyeceğim. Bunların hepsi port lan. Bunların hepsi portal mı şimdi? Aa! Kır. Bir dakika. Yanlışlıkla açtım. Lan adamlara yardım ettim. Kır şurayı, kır şurayı. Kır. Nasıl kıracağım? Ha! Allah belanı versin. Yemin. <laughs> Çok korktum. Vallahi çok korktum. Bir dakika. Buraları bir dakika, patlatma. Patlatırsam olur. Patlatırsam olur. Gole. Aa! Patlat patlat patlat. Patlattım. Vallahi patlattım. Tamam. Tamam böyle oyalayabilirim bunları. Patlat patlat patlat. Patlat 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 patlat. Patlatırsam bunları oyalayabilirim. Ama bir dakika, bunları böyle oyalayamam şu an. Çok fazla canavar geldi. Oğlum setim, zırhım, kılıcım hiçbir şeyim yok ki. Nasıl savunacağım? Oğlum bir dakika. Bir dakika, şurayı kurtarmam lazım. Patlatmam lazım burayı. Hop hop. Patlat şunu, patlat. Zınk. Tamam kaç. Arkadaşlar oyalayabildiğim kadar oyaladım. Tamam. Ben çıkıyorum buradan. Ben kaçıyorum. Ben bunları bu kadar oyalayabilirim. Yoksa öleceğim. Yoksa öleceğim. Buradan kaçmam gerekiyor. Kaç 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 kaç. Arkamda gaz var ya. Blaze'ler, gazlar, garip garip yaratıklar. Çıkmam lazım buradan. Abi bir dakika ya. Oğlum tek tek hallediyorlar hepsini. Baksanıza. Bunların hepsi tamamlanırsa sıkıntı büyük arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Bunların hepsini tamamlayabilirlerse çok büyük sıkıntı var. Nasıl oyalayacağım ben bunları? Koş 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 koş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tur daha patlatırsam bayağı yeterince oyalamış olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir tur daha patlatmayı deneyeceğim. Hadi oğlum. Hadi oğlum koş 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 koş. Golemler yardım edin ulan, golemler ne yapacak? Tamam şimdi koş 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 koş. Şuradan bir koyarsam TNT'leri. Tamam. Başla buradan koymaya. Zıng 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 zıng.
Çekil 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 golem. Patla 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 patla. Wow! Dur. Hayır. Vallahi öldüm. Ölüm fuasına savaştım. Sandık. Ah, ah! Ulan burada set varmış ya. Arkadaşlar ben seti alıp hemen onları oyalamaya devam edeceğim. Ama onu video dışında yapacağım. Siz de daha fazla bu şekilde video çekmemi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum dostlarım. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeliyseniz tıklayıp onları izlemeye devam edin. Ben hemen onları oyalamaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.